Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında köfteli patates yapacağız. Hadi tarife geçelim. Kabımızın içine 200 gram kadar kıymamızı alalım. Üzerine rendelediğimiz yarım soğan ve 2 diş rendelediğimiz sarımsağı ekleyelim. 2 yemek kaşığı galeta unu ekleyelim. Ben 1 yemek kaşığı ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı da ekmek içi ekliyorum. 1 adet yumurta. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yoğuralım. Şimdi kıymamızı elimizde yuvarlayarak şekil verelim. Şöyle minik minik alalım. Evet, köftemizin şekillendirmesi bitti. Evet arkadaşlar, şimdi tavama 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Şimdi içerisinde doğradığım 1 adet patates ve 1 adet yeşil biberi kızartacağım. Tam kızarmasına gerek yok. Çok azıcık kızartmamız yeterli. Evet, patates ve biberlerim kızardı. Bunları artık borcama alıyorum. İçindeki yağ kalsın. Şimdi köftelerimizi de kızartacağız.
Şimdi tavama köftelerimi diziyorum. Şimdi köfteleri de çok az kızartalım. Evet, köftelerimizi de çevire çevire pişirelim. Evet arkadaşlar, artık köftelerimiz de hazır. Bunları da borcamıma alıyorum. Şimdi tavama 1 yemek kaşığı domates salçası koydum. Bunu kokusu çıkana kadar kavuralım. İçerisine 1 çay kaşığı kekik ekliyorum. Ve çok az tuz ekliyorum. Evet, kavrulmaya başladı. Şimdi 1 çay bardağı su ekleyelim. Ve salçamızı bu suda eritelim. İyice sos haline getirelim. Şöyle birazcık pişmeye bırakıyorum. Evet, sosumuz kaynamaya başladı. Altını kapıyorum. Ve bu sosumuzu da yine borcamımızın üzerine aktaralım.
Şu şekilde yemeğimizi karıştıralım. Şimdi borcamımızın üzerine yağlı kağıt koyarak 180 derece fırında yarım saat pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, fırında köfteli patatesimiz oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.